Bu otomobiller bir gecede altından hızlı yükseldi. Yeni gümrük vergisi bugün yürürlüğe girdi. Avrupa Birliği dışından gelen binek araçların fiyatı ise uçuşa geçti. Artık bu ülkelerden ithal edilen araçlara yüzde yirmi beş ila yüzde otuz arasında ek vergi uygulanıyor. Ayrıca her sınıf için minimum dolar bazlı bir vergi şartı da var. En sert darbe ise Japon markaları aldı. Honda'nın Civic, Jazz, C R V ve H R V modelleri, Toyota'da yerli Corolla ve C H R hariç neredeyse tüm modeller, son olarak da Nissan'ın X-Trail. Hiçbiri zamdan kaçamadı. Peki fiyat ne kadar artıyor? Matrahsız fiyatı bir milyon lira olan bir araç ek vergiyle birlikte beş yüz kırk bin liranın üzerinde zamlanabiliyor. Matrah yükseldikçe fark daha çok büyüyor. Markalar için iki yol var. Ya ithalatı Avrupa Birliği ülkelerine kaydırıp fiyatı korumaya çalışacaklar ya da vergi yükünü kısmen kendi karlarıyla dengeleyecekler. Aksi halde benzer modellerden yarım milyona yakın daha pahalı olmaları kaçınılmaz. Sektördeki kritik soruysa şu: bu fiyat artışı talebi sert biçimde düşürürse yeni bir düzenleme gelir mi? Resmi bir açıklama yok ama sektör revizyon ihtimalini masada görüyor.